Sizlerle bir videodan karşınızdayız. Bu videomda da arkadaşlar bir duyuru videosu olacak. Bu duyuru videosu arkadaşlar, şimdi ben babama böyle ev yaptırmıştım. Neyse evi çok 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 büyük. Şu an o kapının içinde duruyor iki haftadır. 15 tatil çıkışında pazar günü getirmiştim. Bu arada kuş sesleri için özür dilerim çünkü kuşlar olduğu yerde çekiyorum. Her neyse. Bu yüzden o evle artık bir videolar falan çekmeye başlayacağım. Sizlere de kapının önünde evim duruyor, gösterebilirim. Evet arkadaşlar, burada bu şekilde evim duruyor. Pembe bir ev. İçini gösteremeyeceğim. Şu delikten görünüyor mu? Çekeyim ayakkabımı alayım. Ayakkabımı aldıktan sonra içeri gireyim. Şu şekilde içinde şeyler falan var. Bu şekilde bir pembe ev çatısı beyaz kendisi şey buradan bakabiliriz. Bakın şu şekilde böyle bir ev arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o binada birazcık sessiz konuştum çünkü bebek falan var. Bu yüzden gördüğünüz gibi ev o şekilde ve o evde artık videolar çekmeye başlayacağım. Daha böyle güzel, daha hoş, böyle daha eğlenceli videolar gelecek. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.